Selamun aleyküm arkadaşlar. Kaliteden zehirlenmeye devam. Kaliteden zehirlenmeye devam abi. Sarı dişi, kırmızı erkek. Alın abi. Hem sarı çıkartın hem kırmızı çıkartın. Üst düzey mohikanlar geldi abiler. Yavru, yumurta garanti. Paça boyları mükemmel. Yeleler harika. Besleyicinin kümesinden, damızlıkçının kümesinden üst düzey mohikan. Maşallah çok iyiler. Abi iyisine hizmet etmek... Aman! Aman abim. İyisine hizmet etmek isteyen abi bunları kaçırmasın. Gerçekten kalibreleri çok yüksek yine. Kaliteleri yine çok yüksek. Sarı ve kırmızı. Tek geçerim. Bak güzeller. Ay maşallah. Dişimiz bir başka güzel. Erkeğimiz bir başka güzel. Yan yana geldiklerinde Voltran'ı oluşturacaklar. Küçükken bir çizgi film vardı, onu izlerdik. Voltran. Aklıma geldi. <laughs> Dur, paçadan yürüyemiyor oğlum. Maşallah gerçekten çok güzel. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Sakin aslan, sakin. Ay maşallah, tamam. Üzmeyelim seni. Çok güzeller maşallah. Yeleleri görüyor musunuz? Yeleler mükemmel. Mantolu gibi maşallah. Bir erkeğimiz de bir yüzünü gösterse tam güzel olacak ama işte erkek biraz daha dişiye göre ürkek. Gel bakalım şöyle bir yüzünü göster. Heh, öyle bir görelim seni. Heh. Ah, maşallah sen de var ya efsanenin efsanesisin ha. Efsanenin efsanesisin. Paça boylarını görüyor musunuz? Çok iyiler. Arkadaşlar açılış serbest yapacağım ama mantıklı makul fiyatlar. Hani ben böyle şeyi sevmiyorum. Değeri gelmezse vermem falan filan. Açılış serbest dedim mi kaldığı yerde gider. Ama öldürmezseniz sevinirim. Takım fiyatları <clears throat> üç üç buçuk arası değişiyor. dört isteyen de var, beş isteyen de var. altı isteyen var sarıya. Ben ortalamasını söyledim. Ben açılış serbest diyeceğim. Kaldığı yerde gidecek. Yavru yumurtada garanti veriyorum. Sıkıntı yok. Bildiğim, sevdiğim ve abimizin kuşları. Gel. Ah. Boyuna kurban olayım senin.